Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi Londra'daymışız. O kadar belirtmiş ki Londra'da olduğumuzu.
Go for Garrick.
Tamam, burada kritik bir terörist saldırısı varmış.
We have snipers in position.
Açık alanda bir alarm verilmiş.
Terrorists know that too, sir.
Terörist, okuyamadım orayı.
Yeah, Crystal.
Londra savaş alanı, savaş bölgesi Londra falan o tarzda bir şey dedi.
Out. Looks like we're on our own, lads. We'll handle it. Let's get it done, yeah?
Biz hallederiz.
A firm. Sergeant?
Bana sesleniyor.
Heads up. White van.
Tamam, çıkıyoruz herhalde.
Weapons in view. That's them.
Bu arada Alperen donmuyor ha, tertemiz.
Saber to Raven. White van, multiple military-age males, weapons visible, moving to intercept.
Ha, okey kanka, çok güzel.
Şey açık mı video? Kaydı.
Video açık kanka şu an.
White van, left side.
Şu an hedefimiz şu araç.
Go, go!
Ne oluyor oğlum? Sakin lan. Mekanik sana doğru. Hayda. Lan adam öldü lan.
There's been a detonation at Piccadilly Circus. Shots fired. Officers down.
Oğlum buranın Londra olduğuna emin miyiz?
Need medical down here now.
Çok aydınlık ya.
Let's move.
Şimdi bu bizdenmiş. Devam. Şunu öldür, şunu öldür. Ölmedin mi lan sen? Oğlum yanlışlıkla sivili vurdum lan. Hay ay. Bir ateş ediyor. Nerede o ateş eden? Oğlum bunlar terörist mi, düşman mı, sivil mi belli değil. Bu nasıl bir giyim ya? Hay. Ateş ettim bu arada bak. Bastım tuşa bu. Tilt oluyorum böyle olunca ya. Sanki online oynuyorsun. Bana bir tane taramalı tüfek lazım. Çok teşekkürler. Şu an var ya, düşman mı dost mu ayırt etmesi o kadar zor ki. Şuradan çıkacak. Ya nereden sıkıyorsun sen ya? Bir dakika ya.
Sağ tarafı halledip sağ taraftan ilerleyeceksin kanka.
Zorluğu veterandan bir hardened'a çekeceğim. Oynanmıyor oyun.
Allah Allah. Ye şunu. Ver o silahı. Thank you. Bu daha iyi oldu. Kanka düşman görebiliyor musun sen şu an ya?
Aynen bak karşında bir yerde.
Kanka onlar sivil ya. Çoğu sivil. Hı. Şurada. Diğeri nereye gitti lan? Hı, o tarafta polisler var.
Ölmedi lan, sağında ölmedi.
Şuraya girmem lazım benim. Şu binadan ateş ediyorlar kanka. Aa, sivilleri öldürüyorlarmış lan burada.
Get these people safe.
Bak ananı sikeyim senin. Bir dur bir dur. Arkalı önlü sıkıyorlar ya. <laughs> Allah Allah. Eleğe çevirdiler lan.
Oğlum efsane oyunmuş lan bu arada.
Kanka oyun çok güzel. Multiplayer falan çok güzel de. Multiplayer'da low'a çekmek zorundayım. Çünkü lag oluyor sürekli low'a çekmeyince. Şurada bir indirelim şunu. Diğer nerede? Bir tane arkadan aynen.
Orada bir kişi daha var bu arada.
Arkadan biri sıkıyordu. Yok arkadaş. Bomba da yok ki.
Yok karşında bir kişi daha var.
Tamam öldü. Var mı başka? Varmış. Çok fazla hasar yiyorum ya. Bir mermiyle zaten yarı canım gidiyor benim direkt. Zorluk modundan dolayı. Multiplayer'ında bile böyle değil bu arada. 4 mermide falan ölüyorsunuz. Yani camdan sıkan puşlar bunlarmış.
This is Saber 2.
Sen de sık şu anda.
Shot secure.
Aşağı doğru sıkıyorlardı da camdan. Bir saniye kulaklığın diğerini takacağım.
Sen de sık böyle bir şey var.
Taktım.
Oğlum keskin nişancı şeyi var lan.
Aldım kanka.
Sık kanka şimdi parçala.
Nerede bunlar? Abi neredesiniz siz ya? Bak kafayı yiyeceğim şimdi. Dur şu camdan gözükmüyor. Şuraya geçeceğim. Ananı.
Bizim polisler sıkıyor bak mesela.
Beni gördü bir tanesi. Var mı başka? Arkaya da bakalım.
Bu da öldü. Şu düşmandı değil mi?
Kanka solda solda solda. Solda bak solda.
Dur.
Orada onun arkasına yaslandı bak. Heh.
Aşağı ineceğim ya. Bak nasıl arkadan gelmiş, görüyor musun?
Raven, this is Saber 2. Where's the bloody army?
Ha.
Ha dur. Azok var bunda. Buna Azok var. Bunu alalım.
Let's move.
Bu daha iyi ya. Anam. Geber. Ne oluyor oğlum?
They're holed up in the Tanto building.
Kıyamet çıktı lan.
Polisin durduğu yere bak.
Şey. Silah öyle bir sekiyor ki.
AK-47 tarzı işte.
Ne?
Sağında var işte.
Anam.
Kendini patlattı lan. What?
Harbiden lan.
Hı. Şimdi diyor nereye gitti dedi anlamadım.
Aa hala sıkıyor. Ha yok, sıkıyor sandım lan. Şuraya gideceğim de. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bomba var, bomba var, bomba var.
Raven, Saber 2, officers down outside the Tanto building. Officers down.
Buraymış. Okey. Lan dur. Oha.
Blue, blue! I see you.
Hadi.
You armed up?
Price raise be.
Yes, sir.
Bu adam ihanet mi ediyor?
Ne ihaneti oğlum bu adam.
Captain Price. Sergeant Garrick.
Yani beni babamdan daha çok korumuştur. Uçaktan düşüyoruz, elimizden tutuyor. Sağdan kayıyoruz, tutuyor, çekiyor. Çok değişik bir adam kanka. Her yerde kurtarıyor bizi itinayla.
Check those corners.
Baba gibi bir adamdır ya.
Ne bileyim oğlum bir tane video izlemiştim.
Hostages up top.
Satıyordu sanki onu.
O bu değil kanka. O şey Shepard.
Öldürüyordu bayıp.
O başka.
Yani Kaptan Price.
Aynen.
Price.
Yüzbaşı Price.
Ay be.
Hadi. Hadi. Hadi.
Sergeant, I need you over here. Help me! Help me, I'm not one of them! I don't want to die. I don't want to die, mate. I want to go home. Won't open!
Açılmıyor.
Can you help him? I'm trying. Let me see my girl.
Yardım edebilir misin dedi. 6 saniye kaldı. Geçmiş olsun. Öldün abi sen.
No time! Help me! Help me! What are you doing?
Bak bundan bahsediyorum kanka.
He.
İtinayla kurtarmayı seviyor adam.
<chuckles>
<laughs>
All stations. Bomb is
Bir de Call of Duty'nin diğer oyunlarına itinaden bu oyun biraz daha gerçeğe yansıtmaya yönelik yapılmış.
Belli zaten baksana.
Ya gerçeği yansıtmaktan kastım kanka, yani nasıl anlatayım ben sana? Günümüz olaylarını anlatmaya çalışmışlar bu oyunda.
Ya Londra'da bir şey mi olmuştur?
Ya şey yani kanka teröristleri anlatmak istemişler. Zaten bu oyundan çoğu Arabistan'da geçiyor ya. Büyük ihtimalle ileriki bölümlerde Arabistan'a gideceğiz ya. Gördün mü? Baksana Arapça konuşan teröristler şehri patlattı.
You saved lives today, Sergeant.
Hmm.
Günü sen kurtardın Sergeant diyor.
This shouldn't have happened in the first place, sir. They sent us in half-assed.
Böyle bir yer daha görmemiştim dedi. So everything can just keep it.
So everyone can just keep pretending we're not at war.
Yeah, lie of the fucking century, that is.
Why have we got our hands tied? Let's just take the bloody gloves off and fight.
Biz bu zenci miyiz?
Ha, aynen kanka, zenci miyiz demen de biraz manidar oldu kanka.
Sir,
Siyahi.
Go on.
Aynı şey.
Efendim devam et. Ne diyorsun?
we don't stand a chance in hell with these rules of engagement, Captain. They can tell us where, they can tell us when.
Değişim için bir şans bir şeyler diyor. Değişim.
Don't tell us how. My men were tracking that cell for weeks.
Well, you had actionable intel on this.
Quite a bit, sir.
That Garrick, you're with me.
Biraz bilgin var mı bu işlerle alakalı diyor. Biraz var dedik. Benimlesin Gerik diyor. Evet. Artık Price'ın emrindeyiz. Ben ne dedim kanka sana?
Al-Qatala's claiming responsibility.
I want orders from the Wolf in Urzikstan.
Baksana Urzikistan diye belirtmişler.
Alex is on the ground there looking for the stolen chems.
Well, he'll need the Liberation Force on his side, so have him contact the CO.
Pakistan. Evet.
You know Commander Karim?
We're acquainted.
Bir özgürlük ordusu varmış burada.
Use my name, or they'll kill him.
What is your message from Captain Price?
Captain Price'tan mesajım varmış.
Commander Karim. Call me Alex.
Beni Alex diye çağır diyor.
I'm listening, Alex.
This is classified.
Seni dinliyorum Alex dedi. Bu özel dedi. Çıkın buradan tarzında bir şey dedi.
48 hours ago, terrorists stole a shipment of Russian gas.
Birkaç saat önce terörist
Only Al-Qatala would do this.
bunu sadece Al-Qatala yapabilir diyor.
48 saat önce.
The Russians make no distinction between Al-Qatala and your people.
Aynen. Russian makes no Al-Qatala o zaman Al-Qatala ve Rus ordusu hepsi terörist diyor.
And I make no distinction between Al-Qatala and the Russian army. They're both terrorists. We would never use these poisons.
Then help us track it before they...
Hepsi zehir kullanıyorlar tarzında bir şey dedi.
Before they what? Take it to Europe?
Ne yapacaksın?
Or America?
Avrupa'ya mı götüreceksin ya da Amerika'ya mı?
We live like this every day.
Commander, it's time to go.
Komutan zamanı geldi.
Who is this?
Neyin? Ha pardon, kim diyor?
Alex, this is my brother and lieutenant, Hadir.
You are CIA?
Alex bu benim kardeşim Hadir.
He works with Captain Price.
Sen CIA'den misin? O Price'la çalışıyor diyor.
Then you kill Russians, yes?
I have friends who can help us.
Sen Rusları öldürürsün o zaman değil mi diyor.
But your sister decides what's next.
Of course, my sister is in command.
Biz dostuz ama kardeşinin kararı bunu sürdürecek tarzında bir şey dedi.
And the Russian army is still here.
This occupation must end. That we can all agree on, yes?
Bu şeyler, saçmalıklar bitmeli mi, o tarzda bir şey dedi.
General Barkov's men control the city.
Aynı fikirde miyiz?
We have plans to change that.
We have no missiles, but we have our ways.
General Barkov şehri yani çok hızlı geçiyor ya, okuyamıyorum.
If you stay, we can help you. But if you stay, you fight.
Yelling out to.
Sana yardım edebiliriz ama bugün dövüşeceğiz tarzında bir şey dedi.
Marhaba Ali Urzikstan, Alex.
O zaman başlıyoruz herhalde.
Follow me.
Mekanik saat olsun. Ezan mı okunuyor lan?
Hı.
<laughs>
These tunnels are our lifeline.
Şimdilik burada bırakalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki Call of Duty bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.